Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Hemen mi? Yalçın Hoca gelmeyecek mi?
Yok, o cuma günleri öğleden sonra tenise gidiyor. Ama yazı hazır. İmzayı attığın anda sen de özel Gümüşok'un şanslı doktorlarından biri olacaksın.
İnanamıyorum Berk ya. Bunca yıl sonra beni hatırlamış olman. Çok sağ ol. Gerçekten.
Aslında açık konuşmak gerekirse bir doktor açığımız vardı. Ben de dedim kimi arasam kimi arasam direkt aklıma sen geldin. Bak iyi ki aramışım ama.
Özel Gümüşok. Benim için iyi bir sıçrama olacak. Sana ne kadar teşekkür etsem az. Şimdi nereye imzalıyorum?
Önce şunları bir oku. Sonra da imzayı atıp aramıza katıl.
Tarih? Yanlışlık mı olmuş? Burada dünün tarihi var.
Yok kardeşim, imzayı öyle atman lazım. Dün atmış gibi yani.
Niye ki? Ödemelerle falan mı alakalı?
Diğerini de bir oku istersen.
Dün yapılan ameliyatı ben yapmış olacağım, öyle mi? Hasta kaybedilmiş.
Çok önemli mi?
Yani. Benim girmediğim bir ameliyat sonuçta. Sorumluluğunu almak istemem.
Bunu yaparsan bana bir iyilik yapmış olacaksın. Yani sicilin güzel, vaka kritik. Yani senin için sorun teşkil edecek bir durum yok ortada. Dosyanda yazacak rakam bir fazla olacak, o kadar.
İyi de abi. Bu ameliyatı ben yapmadım.
Ya sen yaptın diyen yok ki zaten. Sen niye takıldın ki buna bu kadar? Şu imzayı atıp yarın burada işe başlayacaksın. Bunu bir daha hatırlamayacaksın bile.
Sen bunun için mi çağırdın beni?
Hayır. Evet, bilerek çağırdım. Bunu birinin üzerine yıkmam gerekiyordu. Aklıma sen geldin. Ben de karşılığında güzel de bir teklif hazırladım. Karar senin.
Sen nasıl bir adamsın ya? Bir insan nasıl böyle bir şey düşünebilir?
Ya of, kafa ütüleme. İstanbul'un en iyi hastanesinden teklif geldiğinde hiç düşündün mü bu nasıl iş diye? Ha? Atladın geldin değil mi hemen? Hiç neden ben diye sordun mu? Yok. Hayır, biz seninle okulda da samimi değildik ki. Hatta arkamdan neler dediğini de çok iyi biliyorum. Tüm bunlara rağmen sırf burada çalışabilmek için atladın geldin. Ben de karşında senden bir şey istiyorum. Ki hazırladığım ve verdiğim şeyin yanında atla deve değil yani. Neyse, lafı uzatmaya gerek yok. Kabul ediyorsan imzala, etmiyorsan gidebilirsin.
Tamam. Kabul.
Doğru karar.
Gel sana güzel bir yemek ısmarlayayım kafeteryada. Şanslısın ha. Bugün döner günü. Vegan falan değilsin değil mi?